Arkadaşlar selam. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. İmkanlarımız dahilinde yine yürüyoruz. Keyifli bir yere götüreceğim sizi. Uyuyan Dev'den Likya yolu üzerinden Çukurbağ Yarımadası'na geçeceğiz. Uyuyan Dev'den sonraki bölüm benim keyif aldığım noktadır. Likya tınısını gerçekten sunar. Antifelos'la aslında Felos'u birbirine bağlayan noktalardan biridir bu. O dönem Kaş'ın sahilinde çalışanların eve dönüş rotasıdır. Bir şekilde öyle görmenizi istiyorum. Evet, güncel konularda çok uzundur. 2011'den beri sallanan ekonomi yaklaşık 2 senedir fiş çekilmiş hasta konumuna girdi. Fişi niye çekilmiş hasta konumuna girdi? Normalde fiş çekildiğinde ölür. Ölüm sadece kalben söylüyorum, ruhen yok olmaktır. Fakat bize öyle bir ruh bırakılmış ki Anadolu coğrafyasında hemen bu cümlenin arkasından biri Mustafa Kemal'leri veya diğerleri Osmanlıları, onları bunları ekleyebilir ama değil. Buzul çağından bugüne kadar kaybolmayan medeniyetlerin, insan ırkının var olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Sümer toprakla yazıyı bulurken aynı dönemde Luvi yazıtlarının burada olduğunu biliyoruz. Sümer toprakla kendini geliştirirken Anadolu Karadeniz'den Ege'ye, Akdeniz'e, doğusunun incilerine kadar demir, bakır, her türlü madene sahip olduğunu biliyoruz. Dünyanın en zengin şehirlerinden Sardes'i, o krallığı biliyoruz. Ekerseniz veriyor, hayvancılık yaptırıyor, ormanlarıyla tuz bulabilmeniz için size sedir sunuyor. İnanılmaz bir kültürden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani tıbbın ilerlemesinden bugünkü gelinen bilime kadar Anadolu olmasaydı dünyanın üstünde bugün motiflerin birçoğu çok geri kalacaktı. İlgilenenler için söyleyeyim, mutlu olmak isteyenler için, Anadolu'yla gurur duyanlar için milattan önce 500'lerin sonrasına gittiğinizde dünyada en önemli matematikçi, tıp, tarihçi, felsefeci, doğa biliminden uğraşan, sayıp yorulmayayım, en büyük isimlerin Ege, Batı Ege, aşağı yani Batı Akdeniz'de olduğunu göreceksiniz. Deli bir kült arkadaşlar. Toprağından ve insanından aslında evrene yön veren bir coğrafyadan bahsediyoruz ve nitekim bugün hakikaten geçmişin hatırını bilmeyen ellerde ne eken, ne biçen, ne yönetebilen, ne yürüyebilen, ne konuşabilen, ne düşünebilen insanlarla aynı havayı soluyoruz. Coğrafyaların suçu değil. Maalesef ki tek tanrılı dinlere geçtikten sonra dünyanın eklemi döndü. 1812'lerde İsviçreli arkeolog, bilim adamı Mekke ve Petra'yı incelemeye gider ki buradaki Petra parantez içinde, hani bilmeyenler, ilk defa duyanlar herhangi bir ateist kanalı açtığında Mekke, Kabe, Petra üçgeninde birçok konuyu dinleyebilirler. Meraklılarına söyleyeyim, benim çok çok önceden bildiğim ama yaklaşık 1-2 senedir gündemde olan bir konu. Burayı çok uzatmayacağım. Bu İsviçreli bilim adamının bu bölgeye yaptığı ziyarette Suriye sınırlarında daha önce hiç görmediği bir yazı şekliyle karşılaşır. Hemen orada kopyasını alır, döner, çalışmalara başlar. Anadolu'daki birçok örnekleriyle birlikte araştırdığında hemen hemen şu ana kadar bulunan 330 yazıt artı 90 hieroglif yazıyla birlikte Luvi kültünü bulur. Çok uzun senelerdir Avrupa araştırıyor Luvileri. Bundan önceki videolarımda söyledim. Fatih'in İstanbul'u almasıyla, Bizans'ın son vermesiyle tabii Avrupa yani Yunan ve Roma kültü bir küslük yaşıyor ve kendilerinin Troya'dan olmadığını, aslında o döneme kadar kendilerini Luvili, Troyalı genlerden geldiklerini söylerlerken yaklaşık bu 1000 yıllık hazin geçmiş tarihlerine son veriyorlar ve hepsi kült olarak Roma kültüne dönüyorlar. Çünkü canlandırabilecekleri başka bir kült yok. Şimdi bu kadar söylediğim konunun altına bakarsak hakikaten bu coğrafyada yetişen Luvileri bir gün eğer isterseniz oturalım bir canlı yayın yapalım. Siz sorun, sabaha kadar anlatayım. Hangi tarafından başlayacağımı bilmiyorum ama Troya herhalde bir yarım saat sürer ki 9 hükümdarlı Troya'dan bahsediyoruz. 9 tane ayrı ayrı bölgede hükümdarlığı olan ve bunların tamamının Luvi kültü altında olduğunu düşündüğünüzde Hititlerin emaresi bile okunmuyor. 1000 tanrılı Hititler yaklaşık 400 yıl hüküm sürüyorlar. Hititler kurulduğunda en büyük desteği veren işin aslı Luviler. Hep ne diyoruz? Luvi ırkı pagan, savaşmaktan çok hoşlanmayan, üreten, Sümer'le birlikte ticareti, Mısır'la birlikte ticareti çözmüş olan, birbirleri arasındaki gelişmeyle birlikte de herkesin itaat ettiği bir coğrafyadan bahsediyoruz arkadaşlar. Demem o ki bugün Türkçe tarih kitaplarında ya da Clubhouse'larda ya da Twitter'larda Hititler konuşulurken bir gecede kaybolan Hititlerden konuşmaya dahi gerek duymuyorum. Çünkü yazıtlarının tamamına bakarsanız Luvi'ye rastlarsınız. Mısır'a gidin, Firavun yazıtlarına bakın. En yakında göreceğiniz, şu anda ismini hatırlayamam ama benim söylediğim cümleyi yazarsanız bulursunuz. Çok çok önemli, çok değerli firavunlardan birinin en büyük isteği Luvili bir prensesle evlenmek ve bu birebir yazıtlarda yazandır. Kısaca öyle bir coğrafya ki arkadaşlar, Luviler çok çok uzun süre medeniyetlerini sunuyorlar. Peki nereye gidiyorlar? Tabii ki hep söylediğimiz gibi 550 civarlarındaki Perslerin Batı Akdeniz tarafına, yani Lukka halkına, yani aşkımız olan Likyalılara saldırısıyla başlayan hikayede arkadan gelen Helen, Roma ve Bizans kültüyle birlikte işin aslı bu kaynaşma Luvileri yok etmiyor. Kimi yerde Karya olarak, kimi yerde Frig olarak, kimi yerde Lukka olarak bölümlere ayırıyor ve dağılıyor. Bütün videolarımızda ne diyorduk? Asla ve asla bir ülkeyi, bir şehri aldığınızda oradaki öldürebileceğiniz insan sayısı sizin vahşetinizle ölçülür. Aldıktan sonra affettiğinizde bilin ki o aldığınız insanların artık sizin birer eserinizdir ve onlar birinci, ikinci, üçüncü kuşaktan sonra ben Türk'üm ya da ben şuyum demeye başlar. O yüzden tarih coğrafyayla sınırlıdır. Benim için tarih nereden geldiğin değil, en başından nelere hakim olduğunla orantılıdır.
Çok çok uzun anlatıma gerek duyulan bir konu arkadaşlar. Ben keyifli görseller size sundum. Rakım rakım aslında mağaraya çıkışı verdim. Buradaki amacım çok farklıydı. Bu bir medeniyetin yükselişiydi. Çünkü bizler biliyoruz ki Luvilerin höyükleri hala açılamıyor ki bundan önceki bir höyüğü size göstermiştim ve bir bahçenin içindeydi. Kimse farkında değildi ve çok önemli bir Likya antik kentinin de sınırındaydı. Zamanla Luviler bulunacak ve bu bizim yükselişimiz. Bu bir hayal değil. Çok yakın zamanda zaten gün ışığına çıkacak. Şimdilik benden bu kadar. Sevgi, saygı, gerçek anlamda sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.